Şu anda ekranda görmekte olduğunuz şey nedir? Dağları, suyu ve arkadaki evi saymazsak gördüğümüz şey aslında buhar. Çok mu basit oldu? Merak etmeyin, videoya neden böyle bir giriş yaptığımı anlayacaksınız. Sizce dünya dışında yaşam var mı? Yani uzaylılar gerçekten var mı? Cevabınızı kolaylaştırmak adına şöyle ufak bir bilgi vermek istiyorum. Evrenin büyüklüğü göz önüne alındığında yalnızca kendi galaksimizde en az yüz milyar yıldız vardır. Ve belki de derin uzaya dağılmış aynı büyüklükte yüz milyar galaksi. Hatta dünya üzerindeki tüm kum tanelerinin toplamından bile fazla olan yıldızlar, gezegenler varken uzaylılar da olabilir mi? Bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Sadece fikirlerimiz ve umutlarımız var. Dünya dışında basit bakteri formunda yaşam olabileceği yönünde hipotezler bulunmakta. Zaten dünya dışı yaşamı araştırdığımda hipotezlerin ötesine gidemedim. bin dokuz yüz altmışlarda ve bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan araştırmalar ve güneş sistemini tarayan robot gezegen kaşifleri hiçbir yaşam izi ve potansiyel yaşamı destekleyen ortamlar bulamadılar. Gerçekten yalnız mıyız? Potansiyel olarak yaşam kalıntısı bulamamış olabiliriz. Derken aklıma yaşanabilecek gezegenleri araştırma fikri geldi ve onun hakkında araştırma yapmaya başladım. Okumuş olduğum makalelerin birinde yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde Kepler Uzay Teleskobu'ndan alınan verileri kullanan yeni araştırmalar sayesinde galaksimizde üç yüz milyon potansiyel olarak yaşanabilir gezegen olabileceği tahmin ediliyor. Hatta bazıları oldukça yakın olabilir. Birkaçı muhtemelen güneşimizden otuz ışık yılı uzaklıkta olduğu tahmin ediliyor. Ama uzayda zaman farklı işler. Buna örnek verecek olursak uzaklığı bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon kilometre olan Satürn'de meydana gelecek bir olay bize altmış altı dakika sonra gelecektir. Aslında bu inanılmaz bir bilinmezlik. Çünkü gökyüzünde gördüğümüz çoğu yıldız ömrünü tamamlamış olabilir. Yaptığımız keşifler ve araştırmalar, ortaya koyduğumuz hipotezler ve teoriler bir anda bitebilir mi? Bilim kurgu filmlerinde olduğu gibi süper bir teknolojiye sahip olsak ve dünyamızın başına gelecek bir olaydan sonra dünyayı terk etmek zorunda kalsak, bahsettiğim yaşanabilir olan gezegenlerden birine doğru yola çıktığımızda gezegeni hiçbir zaman bulamama gibi bir ihtimalimiz var. Tabi bu ihtimallerin hiçbiri kesin değil. Şimdi bu teorileri bir kenara bırakalım. Uzayda hayat arayışında önemli olan şey galaksimizde dünya benzeri kaç gezegenin oluştuğu değil. Asıl önemli olan bu kayalık gezegenlerden kaçının hayatta kaldığı. Çünkü bilim insanları dünyadan yaklaşık yüz on beş ışık yılı uzaklıkta yer alan iki güneş benzeri yıldızın kendi gezegenlerini yutarak yok ettiğini keşfetti. Yamyam yıldızlar birbirine bir nokta otuz altı trilyon kilometre mesafede yer alıyor ve şu ana kadar otuz dünya kütlesinde gezegeni parçalamış bulunuyor. Yamyam güneşler birçok gezegeni içine çekerek yok ediyor ve evrendeki olası dünya benzeri gezegen sayısını azaltıyor.
Dahası kendi güneşimiz bile Dünya, Venüs, Mars ve Merkür'den önce gelen süper dünyaları yutarak ortadan kaldırdı. Öyle ki yaşlı dünyamız bu gezegenlerin kalıntılarından oluştu. Peki yıldızlar kendi gezegenlerini neden yutuyor? Dünya benzeri kayalık gezegenler iç güneş sistemimizde, yani yıldıza yakın mesafede oluşuyor. Jüpiter gibi gaz devleri ise soğuk dış güneş sisteminde oluşuyor. İşin ilginci, dünyada yaşamın gelişmesini iki nedenden dolayı Jüpiter'e borçluyuz. Birinci neden, gaz devleri dış güneş sisteminde kalırsa kayalık dünyaları meteor çarpmalarından koruyor. Güçlü bir çekim alanına sahip olan gaz devleri çok sayıda asteroid ve kuyruklu yıldızı kendine çekerek dünya benzeri gezegenlerde göktaşı çarpışmalarını engelliyor. Örneğin Jüpiter olmasaydı dünyamızda dinozorların tükenmesine yol açan büyük çarpışmalar altmış milyon yılda değil her on milyon yılda bir yaşanacaktı. Bu da dünyada hayatın tükenmesine yol açacaktı. İkinci neden ise bunlar dış güneş sisteminde oluştuktan sonra iç güneş sistemine göç ederlerse güneşe yakın olan kayalık dünyaları yerinden ediyor ve yörüngeden çıkartarak yıldızın üzerine itiyorlar. Yamyam yıldızlar da dünya gibi gezegenleri yutarak o yıldız sisteminde hayatın ortaya çıkma şansını azaltıyor. Yamyam yıldızlar aslında araştırmalar sırasında atmosferindeki kalıntılar sayesinde bulundu. Yıldızların atmosferinin kimyasal yapısını öğrenmek için yıldız ışığı tayfını analiz eden Vanderbilt Üniversitesi yüksek lisans öğrencisi Trey Mack, kayalık gezegenleri yutan yıldızların atmosfer kimyasının nasıl değişeceğini gösteren bir matematik modeli geliştirdi. Yıldızların atmosferindeki elementleri tek tek analiz etmemizi sağlayan bu model, uzayda yeni dünyaların nasıl oluştuğunu anlamamızı sağladı ve böylece galaksideki dünya benzeri öte gezegenleri saptamayı kolaylaştırdı. Astronomlar da Mack'in modelini test etmek için H D yirmi bin yedi yüz seksen bir ve H D yirmi bin yedi yüz seksen iki adlı güneş benzeri iki yıldızı seçtiler ve teleskoplarını yönelttiklerinde bu yıldızların üç adet gaz devi içeren ilginç bir ikili yıldız sisteminden oluştuğunu gördüler. İlginç derken bu güneş sistemi her yıldızın kendi gezegenleri olduğunu bildiğimiz tek sistemdir. Yıldızlar yüzde doksan sekiz oranda hidrojen ve helyum gazından oluşuyor. Dünyada bulunan karbon ve silikon gibi diğer elementler ise yıldız kütlesinin sadece yüzde ikisini oluşturuyor. Yeni yıldızların doğduğu güneş sisteminde dünya benzeri gezegenlerin oluşma şansını ölçmek isteyen astronomlar işlerini kolaylaştırmak için hidrojen ve helyumdan ağır bütün elementleri metal olarak sınıflandırıyor. Yıldızları da içerdikleri metal oranına göre kategorize ediyor. Yıldızların metal oranı önemli. Çünkü yıldızlar ve gezegenler Güneş sistemini meydana getiren aynı gaz ve toz bulutundan oluşuyor. Bir yıldızın metal oranı azsa o yıldız sisteminde dünya benzeri kayalık gezegen bulunma ihtimali de azalıyor. Mack'in matematik modeline göre yıldızın atmosferinde yüksek oranda metal bulunması da iyiye işaret değil. Yıldızların doğal oluşum sürecinde içerebildiği metal oranının da bir üst sınırı var. Yıldız atmosferinde çok yüksek oranda metal bulunuyorsa bunun tek bir açıklaması olabilir. Yamyam yıldız çok sayıda gezegeni içine çekerek yutmuştur. Peki kendi gezegenlerini yutan yamyam yıldızlar dünya benzeri gezegen sayısını gerçekten azaltıyor mu? Yoksa ata dünyalar gibi hayata elverişli gezegenlerin oluşmasını mı kolaylaştırıyor? Son keşfettiğimiz ikili yıldız sistemi uzayda gezegen yutan güneşlerle yeni dünyaların oluşumu arasındaki ilişkiyi incelemek açısından gayet ideal. Sonuçta ikiz yıldızlar aynı gaz ve toz bulutundan oluştuğu için kimyasal yapılarının benzer olması gerekiyor. Yüksek oranda metal içeren ikiz yıldızlarla ilgili en önemli keşif ise her iki yıldızın da kendi gezegenlerinin olması. Bu keşif astronomi tarihinde bir ilki oluşturuyor. Oysa yamyam yıldız sisteminde toplam üç gaz devi olmasına karşın hiç kayalık gezegen yoktu. Peki yüksek metal içeren yıldızların çevresinde üç gaz devi varsa kayalık gezegenler nereye gitmişti? Bilim insanları yamyam yıldızların atmosferini incelediklerinde bunların kendi gezegenlerini yutmuş olduğunu anladılar. Hem de yakın zamanda. Bu olay milyarlarca yıl önce yaşansaydı gezegenlerin kalıntısı olan metaller yıldızın iç katmanına doğru çökecek ve atmosferinde bu kadar yüksek oranda bulunmayacaktı. Böylece Vanderbilt Üniversitesi ekibi Güneş'e benzeyen sarı yıldızlardan oluşan bu ikili yıldız sistemini yakından incelemeye karar verdi. Uzayda hayat arayışında dünya benzeri gezegenlerin oluşma ihtimalini değerlendirmek üzere gezegen yiyen yamyam yıldızlara yakından göz atmaları gerekiyordu. Bu yıldızlardan birinin yörüngesinde Neptün boyutunda iki tane gaz devi bulunuyor. Diğerinin çevresinde ise eliptik yörüngede dönen ve Jüpiter büyüklüğünde olan bir gezegen var. İşte bu gezegen yörünge turu sırasında yıldıza çok yaklaşıyor ve sıcak Jüpiter'e dönüşüyor. Uzaklaştığında ise Güneş sistemindeki Satürn gibi soğuk bir gaz devi haline geliyor. Sonuçta ikiz yamyam yıldızların yuttuğu gezegenlerin asıl katilinin gaz devleri olduğu ortaya çıktı. Gezegenleri yıldıza doğru bu gaz devleri itmişti. Astronomlar Jüpiter benzeri büyük bir gaz devine sahip olan yıldızın on dünya kütlesine denk gelen gezegeni yuttuğunu saptadılar. İki Neptün boyutunda gezegen sahibi olan yıldızın ise yirmi dünya kütlesine denk gelen gezegen yuttuğunu ortaya çıkardılar. Ancak yok olan gezegenlerin kütlesini bilmedikleri için yamyam güneşlerin tam olarak kaç gezegen yediğini tespit etmeleri mümkün olmadı. Jüpiter de güneşe yaklaştığı yıllarda dünyadan önce oluşan süper dünyaları yıldıza iterek yok etti ve geriye kalan kaya parçalarından dünyamız oluştu. Ancak Satürn oluşunca Jüpiter'i geri çekip bugünkü yörüngesine oturttu. Oysa yamyam yıldızlarda var olan iki Neptün boyutundaki gaz devi güç birliği ederek bütün süper dünyaları yörüngeden çıkartıp yıldıza ittiler. Biz de buna bakarak Satürn gezegeni dünyanın hayatını kurtardı diyebiliriz. Ama şunu unutmamak lazım. Bizim güneşimiz de bir yıldız, ve ömrü var. Bilirsiniz yıldızlar patlamadan önce büyüyor ve genişliyor. İşte o sırada güneşimiz Merkür'ü, Venüs'ü ve hatta potansiyel olarak dünyayı bile yutacak. Ama filmlerde gördüğümüz gibi dünyamız parçalanmayacak. Ateşin üstüne damlayan bir su damlası gibi buharlaşacak.